Merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Beni sorarsanız elhamdülillah iyiyim. Şöyle hazırlandım. Kızımla dışarı çıkacağız. Bir anneme, kız kardeşime uğrayıp kahve içmeyi düşünüyoruz. Sonra görüşürüz. İzlemede kalın.
Nochmal?
Merhabalar. Dün bir video başlattım ama kısa bir video oldu. Gerisini getiremedim. Akşam biraz telaşım vardı. İşte dün kız kardeşimin evine gittik. Annemi gördüm. Ondan sonra akşam geldik. Biraz eksiklerim vardı. Bir markete çıktık eşimle. Oradan geldik, bir yemek yaptım. Oradan sonra kaynıma gittik. Eşi küçük bir ameliyat geçirmişti. Hem geçmiş olsun demeye gittik. O yüzden pek çekim yapamadım dün. Bugün günlerden pazar. Akşam yemeği hazırlayacağım böyle. Malzemelerimi hazırladım. Karşınıza geldim. Çocuklar bu arada dışarıda yiyecek. Bu yemek sadece eşimle bana. Herhalde biraz fazla gelir ama olsun. Yarın da <clears throat> ısıtır yeriz tekrar.
Ben böyle doğrayacağım patateslerimi. Bunu doğraması biraz zor oluyor ama biraz görseliyle de güzel olsun istiyorum. Ben patateslerimi doğradım. Böyle tepsimin içine de dizdim. Dediğim gibi patatesler biraz fazla geldi ama yapacak bir şey yok. Soydum çünkü. Şöyle soğanlarım var. Onları da bu şekilde doğradım. Onları da güzelce yerleştireceğim. Çok güzel bir ana yemek oluyor. Ve o kadar da pratik yani. Pratik yemekleri severiz. Şimdi bunun üzerine de böyle tavuklarım var. Onları yerleştiriyorum. Şu şekilde. Biz tabii normalinde 5 kişi olduğumuz için benim gözüm nedense hep böyle fazla fazla yapıyor. Elim azı gitmiyor yani. <clears throat> Ama bir şey olmaz yani. Şöyle biberlerim var. Kıl, kıl biberlerim. Onları da koyacağım. Şöyle çeri domateslerim var. Bugün de konuşamıyorum. Hep dilim sürüşüyor. Birazcık zeytinyağı koyacağım. Şöyle yarım yemek kaşığı kadar salça. Bir yemek kaşığı yoğurt ekliyorum.
Sarımsağım var. Birazcık çırpalım şöyle. Benim böyle tavuk gewürzüm var, baharatım. Birazcık ondan ekliyorum. Bir tatlı kaşığı birazcık daha koyacağım. Şöyle tuz. Kekik koyacağım şöyle bir çay kaşığı. Birazcık da karabiber. Baharatlarını karıştırdım. Koydum, karıştırıyorum. Birazcık da su ekledim çünkü bayağı bir koyuydu. Şu şekilde sosumu hazırladım. Bunun üzerine bir yağlı kağıt kapatıp 200 derecede alt üst ayarda fırına veriyoruz. Yemeğimi fırından çıkardım. Şöyle çok güzel kızarmış. Dediğim gibi bunun yanına ister yoğurtla ister salatayla, ben salata hazırlayacağım. İstediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.